Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan çokgenlerle ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki verilenlerden hangisi çokgenler için yanlıştır demiş. Her bir şıkkı tek tek bakalım arkadaşlar. Köşe sayısı kenar sayısına eşittir. Evet, bu doğru bir bilgi arkadaşlar. Köşe sayısı, kenar sayısı ve iç açı sayısı hepsi birbirine eşittir. Kenar sayısına göre isimlendirilir. Bu da doğru bir bilgidir. İsterseniz köşe sayısına göre de isimlendirebilirsiniz. Sonuçta köşe sayısı ve kenar sayısı birbirine eşit. En az 3 kenara sahiptir. Bu da doğru bir bilgi. İki kenar olursa arkadaşlar kapalı şekil oluşmaz. Yani en az 3 kenarlı olması gerekiyor. D şıkkında ardışık iki köşeyi birleştiren doğru parçası köşegen olur demiş. Arkadaşlar eğer ardışık iki köşeyi birleştirirseniz burada köşegen oluşmaz. Ne oluşur? Tekrar kenar oluşur. Köşegen oluşması için ardışık olmayan köşeleri birleştirmek gerekir. Yanlış olan bilgi D şıkkıdır. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi çokgendir demiş. Şimdi çokgen olması için ne olması gerekiyordu? Kenarlarının doğru parçası ve kapalı bir şekil olması gerekiyordu. A şıkkı doğru parçası değil arkadaşlar kenarı. B şıkkında dikkat edin, kapalı bir şekil ama şuralarda eğiklik var, yani doğru parçası değil. C şıkkında üç kenarı da bakın doğru parçası ve bu çokgen bir üçgendir. D şıkkında burada bir açıklık var, onun için çokgen değildir. Üçüncü sorumuz, şekilde verilen A, B, C, D, E, F altıgeni biçimindeki karton kırmızı renkli doğru parçalarından hangisi boyunca kesilirse iki tane dörtgen elde edilir diyor. Şimdi arkadaşlar öyle bir keseceğiz ki iki tane dörtgen elde edeceğiz. Şimdi AC diyor. AC'den kestiğim zaman bakın bu tarafta ne oluşur? Üçgen oluşur. Onun için AC'den olmaz. BD demiş. BD'den kesersem yine bir tarafta üçgen, diğer tarafta beşgen oluşur. Bu da olmaz. CF demiş. Şimdi CF'den arkadaşlar kestiğimizi düşünün. Şöyle çizelim. Bakın bu tarafta 1, 2, 3, 4. Diğer tarafta 1, 2, 3, 4. İki tane dörtgen oluştu. Yani doğru cevap CF'dir. Yine DF'ye de bakabiliriz. DF'den de kestiğim zaman bu tarafında üçgen oluşur. Onun için olmaz. Evet, dördüncü sorumuz. Evet. Yukarıda bazı çokgenlerin köşegen sayısı, iç açı sayısı ve köşe sayısı ile ilgili bir tablo hazırlanmıştır. Buna göre A eksi C çarpı B artı D işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada hepsini bulalım. Şimdi üçgenin köşegen sayısı yoktur. Yani üçgenin köşegen sayısı sıfırdır. Beşgenin köşegen sayısı, şimdi hatırlayalım arkadaşlar, yıldız şekli oluşuyordu. Kaç taneydi? 5 taneydi. İsterseniz burada köşegen sayısını şöyle kenarda çizerek de hatırlatabilirim.
Bir tane beşgen çizdim. Şöyle doğru alalım. Evet. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Yıldız şekli oluşuyor. 5 tane köşegeni vardır. Burada diyor ki dörtgenin iç açı sayısı. Dörtgenin iç açı sayısı 4'tür. Ve C'de de üçgenin köşe sayısı. Üçgenin kaç köşesi vardır? 3 köşesi vardır. Şimdi burada bulduğumuz değerleri yerine yazacağız. A eksi C demiş. A kaç arkadaşlar? 5. C kaç? 3. B artı D 4 artı 0. 5'ten 3 çıkarsa 2. 4 ile 0'ı toplarsam 4. 2 kere 4 8 yapar. Bu şekilde buluyoruz. Beşinci sorumuz. Cemil defterine yukarıdaki motifi çiziyor. Cemil bu çizimi yaparken aşağıdaki şekillerden hangisini kullanmamıştır diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım üçgen var mı? Bakın şu kenarlarda bakın üçgen var. Hatta 3 tane üçgen var. Bayağı bir var. Dörtgen demiş. Bakın şurada 1, 2, 3, 4. Bakın dörtgen de var. Beşgen. Beşgen arkadaşlar bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen de var. Pardon beşgen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beşgen yok arkadaşlar. Altıgen var mı? 1, 2, 3, 3, 4, 5, altıgen de var. Şurada kenar sayısını doğru sayamadık. Onun için doğru cevap C şıkkı diyoruz. Altıncı sorumuz aşağıdaki geometrik şekillerde hangisi verilen çokgenin köşegeni değildir demiş. Köşegen neydi arkadaşlar? Ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasıydı. CG demiş. CG bakın köşegen iki tane köşeyi birleştirmiş. AE demiş. AE yine iki tane köşeyi birleştirmiş. BD demiş. İki tane köşeyi birleştirmiş. BC demiş. BC arkadaşlar şurası. BC nedir? Çokgenin kenar kısmıdır. Yani köşegen değildir. Evet, diğer sorumuz. Evet. Şekildeki çokgen hangi iki doğru parçasıyla kesilirse oluşan şekilde üçgen, dörtgen ve beşgen elde edilir diyor. Şimdi burada arkadaşlar deneyebiliriz. SL demiş. Şimdi SL'den çizersem üçgen oluyor. PN demiş. PN'den çizersem de üçgen oluyor. Ama burada üçgen, iki tane üçgen demiyor. Üçgen, dörtgen ve beşgen, yani A şıkkı değil. OS ve KN demiş. O'dan S'ye çizersem ne oluşur arkadaşlar? Dörtgen oluşur.
KN, KN'den çizersem bu sefer yine dörtgen oluşur. Bu sefer de iki tane dörtgen oldu. Olmadı. OL, OL burası. O'dan L'ye PS, PS de şurası. Bakın çizelim. OL, PS. Şimdi bu şekilde çizdiğim zaman şurada üçgen oldu. Burada dörtgen oldu. Bakın burada üçgen oldu. Burada dörtgen oldu. Peki bu ortası ne? 1, 2, 3, 4, 5. Burada da beşgen oldu. Şimdi ne diyordu? Üçgen, dörtgen, beşgen. Baş harflerini yazdım ben buraya. O zaman doğru cevabımız ne? O, L ve P, S'den O'dan L'ye, P'den S'ye çizilmesi gerekiyor. 8. sorumuz aşağıdakilerden hangisi ABCD dörtgeninin iç açılarından biri değildir demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, yine tek tek incelememiz gerekiyor. ABC, ABC yani şu açıdan bahsediyor. Bu var. BCD, BCD yani şu açıdan bahsediyor. Bu da var. DAB yani bu açıdan bahsediyor. Bu da var. Ne demiş? DBC, DBC. Şimdi böyle bir açı yok arkadaşlar. Çünkü D'den B'ye hani geçiş yok. Bakın böyle karşı düşünün. Olmadığı için böyle bir açı yok. Yani böyle bir iç açısı yok. 9. sorumuz. Şekildeki dörtgen işaretli yerden kesilerek küçük parçası atılmıştır. Şeklin kenar sayısı kenar sayısındaki değişim aşağıdakilerden hangisine verilmiştir demiş. Şimdi arkadaşlar bu çokgenin ilk önceki kenar sayısını bulalım. Yani kesilmeden öncekini bulmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 tane kenarı varmış. Peki daha sonra kesilince kaç kenar olmuş? 1, 2, 3, 4, 5. Bir de burada oluşacak 6. 5 taneydi. Ne oldu? 6 tane oldu. Kenar sayısında bir tane artış vardır diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz. Her çokgenden birer adet olmak şartıyla 52 adet kibrit çöpüyle en fazla kaç çeşit çokgen oluşturulabilir diyor. Şimdi arkadaşlar en fazla dediğine göre kenar sayısı en azdan başlayarak gidelim. Kenar sayısı en az ne olabilir? Üçgen olabilir. 3 kenarlıdır. 3 kibrit kullanırım. Dörtgen olabilir. 4 kibrit. Beşgen, altıgen. Bakın çizerek göstermiyorum. Sadece kibrit sayısını yazıyorum. Yedigen, sekizgen, dokuzgen, ongen. Şimdi arkadaşlar burada yazdığım sayılar kibrit sayısı. Mesela 3 kibrit, 4 kibrit, 5 kibrit kullanarak gittiğimi düşünün. Bunları bir toplayalım bakalım. 52'ye yaklaşmış mıyız? 6, 4 daha 10, 7, 3 daha 10, 20 yaptı.
20, 28, 5 daha ne yapar? 33, 9 daha ne yapar? 42, 10 daha ne yapar? 52 tam yazmışız. 52 tane kibrit çöpü oluşturduk. Kaç tane çokgen oluşur peki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çokgen oluşturabilirim. Evet. 11.si şekildeki dörtgen aşağıdakilerden hangisindeki gibi isimlendirilebilir demiş. Şimdi arkadaşlar isimlendirirken köşeler ardışık olarak ele alınması gerekiyor. Mesela kart demiş. K, A ardışık değil. Bu olamaz. Trak demiş. T, R, bakın T ile R ardışık değil. Olamaz. Tark demiş. T, A, R, K. Bakın ne yapıyor? Sırayla gidiyor. T, A, R, K. Tark olabilir. Şimdi A, T, R, K demiş. A, T, bakın A, T tamam ama R, K dediği zaman T'den R'ye geçemez. Bu da olamaz. Evet. 12. sorumuz diyor ki yukarıdaki şekilde verilen çubuklar uç uca eklenmesiyle elde edilebilecek olan çokgenin köşe sayısı en fazla kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada kaç tane kenar var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenar var. 6 tane kenar varsa ne oluşturabilirim? Altıgen oluşturabilirim. Altıgenin de kaç tane köşesi olur? 6 tane köşesi olur. 6 tane iç açısı, 6 tane kenarı olur. Öyle düşünebilirsiniz. Onun için en fazla köşe sayısı 6'dır diyebiliriz. Evet, son sorumuz. Aşağıda verilenlerden hangisi herhangi bir çokgenin temel elemanlarından biri değildir? Temel elemanları neydi arkadaşlar? Çokgeni oluşturan elemanlardı. Bunlar kenarları, iç açıları ve köşeleri olabilirdi. Yönleri diye bir şey yoktu arkadaşlar. Yani temel elemanların içerisinde yönleri diye bir kavram yoktur. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan çokgenlerle ilgili bir tane testimiz vardı, onu çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.